Herkese merhabalar. Mexc borsası yeni bir M day etkinliğiyle bizleri karşılıyor. Bu etkinlikle yine e, önceki son iki etkinlikte olduğu gibi trading round'la, yani işlem hacmi yaparak e, katılım sağlayacağız. Bu katılımı nasıl sağlayacağız? Şimdi hep beraber görelim. Videomuzun detaylarına geçmeden önce bunun ödüllü bir video olduğunu hatırlatalım. Videomuzu izleyip beğenip altına yorum bırakan bir şanslı takipçimiz bizden elli T R X değerinde ödül kazanacak. Aynı zamanda YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bu tür airdropların videolarını YouTube kanalımızda yayınlıyoruz. Ardından Telegram kanalımızda güncellemeleri, yeni haberleri paylaşıyoruz. Bundan dolayı Telegram kanalımızı da takibe almanızı öneririm. Şimdi videonun detaylarına geçelim. Bu M day sayfasını aşağıda videonun altında paylaşacağım. Değerli kullanıcılar diye girmiş. Yeni M day programı hakkında mexc Global'de başlıyor. M day listeleme etkinliği tüm kullanıcıların proje token'ı airdroplarına katılması ve keyfini çıkarması için özel olarak düzenlenir. Burada eski veya yeni olan tüm kullanıcılar etkinliğe katılabilirler. Eğer bir Mexc hesabınız yoksa aşağıda bıraktığım link ile ömür boyu indirimli bir hesap açabilirsiniz. Ve hesabınızı açtıktan sonra K Y C yapıp az sonra anlatacağım bilgileri uygulayarak airdrop'a katılabilirsiniz. Tokenları tamamen ücretsiz alıyorsunuz. Hemen aşağıya gelelim, bilet bilgilerinden bahsedelim. Ee, ödül havuzu altmış iki bin C M P, toplam dokuz yüz elli bilet kazanacak. Bilet başına elli C M P verilecek. Geri kalanlar ise, e, çekilişe katılıp da kazanamayan biletlere, e, orantılı olarak bölüştürülecek. Etkinlik türü airdrop'tur. Listeleme türü ilk listeleme değildir. İlk, e, listelemesi yapılacak da, e, Bitget borsasında. Uygunluk kriterleri bilet alma süresinin bitiminden üç gün önce, yani yirmi iki Temmuz saat on ile yirmi beş Temmuz saat on arasında etkinlik yapılıyor. yirmi beş Temmuz saat ondan önce bizim beş yüz dolarlık bir işlem yapmamız ve gelip şu sayfaya hemen çekilişe katılına tıklayıp şurada çekilişe katıla tıklamamız gerekiyor. Aynı zamanda yapmış olduğunuz işlemlerin, e, hacmini de burada otomatikmen görebilirsiniz. Gelip burada kontrol edebilirsiniz. Vadeli işlemlerin unutmayın sadece yüzde otuzu sayılıyor.
Ee, şu alım satım turu için uygulanan işlem çiftleri bu aşağıda belirtilen çiftlerdir. Bunların sadece U S D T paritesi geçerlidir. U S D T işlem çifti dikkate alınır. beş yüz ile üç bin arasında hacim yaparsanız bir çekiliş hakkı, üç bin on bin arasında iki çekiliş hakkı derken bu şekilde devam ediyor. Vadeli işlem olduğunu ve yüzde otuz sayıldığını hatırlatmıştık. Bilet alma tarihi yirmi beş Temmuz saat sıfır sıfır ile, hani hacmi yaptınız, e, sıfır sıfırda bilet alma çekilişe katıla tıklama zamanınız başlıyor saat ona kadar. Saat yirmi beş Temmuz sabahı dokuz elli beşte bile tüm hacimleri yapıp çekilişe katıla tıklayabilirsiniz. Bilet numaralarınız bir ile doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz arasında değişecek. Çekiliş sonuçları yirmi beş Temmuz saat on ikide açıklanacak. yirmi beş Temmuz saat on iki otuzda kullanıcılara dağıtacak ve yirmi beş Temmuz saat on beşte, e, çift, işlem çifti alım satımı açılacaktır. Katılım ödülü de dediğim gibi, e, herhangi bir ödül kazanmayan kullanıcılara havuzda kalan C M P'ler biletlerine oranla dağıtılacak. Evet arkadaşlar, bu airdrop'a mutlaka katılın. Güzel kazançlar veriyor. Önceki, e, etkinliklerimizde ka-, e, takipçilerimiz çok güzel kazançlar elde ettiler. E, onları grupta da paylaşmıştım. Bu airdrop'a katılmanızı şiddetle öneriyorum. E, hacim konusunda da kendinizi fazla zorlamayın. Çünkü on beş yirmi dolar borsaya göndererek hacmi rahatlıkla yapabilirsiniz. Yani beş yüz dolar sizin gözünüzü korkutmasın. Videomuzu izlediniz. Beğene tıklayıp altına bir yorum bırakın ve elli T R X çekilişimize katılın. Kanalımızı takip edip bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda Telegram kanalımızı da takip edin. Herkese bol kazançlar.